Paylaşsınlar. Boyutlarıyla onu inceledik. Bütün tefsirlerde bu geçer. Örtünün diyor. Vel yadribne bihumurihinne ala cuyubihinne. Başına örttükleri örtü omuzlarının üzerinden aşağı doğru örtsünler diyor. Yani şöyle başı kapatma diye bir örtü şekli yok. Yani bu örtü değildir demiyorum. Efendim hemen oradan başka şeyler anlaşılmasın. Ben Kur'an'ın tarifini yapıyorum. Kelime kelime vel yadribne örtsünler. Bi humurihinne başörtüsü. Ala üzerine. İstediğiniz lügata bakın. Ara harfi cerdir. Üzerine demektir. Cuyub omuz demektir. Başa örtülen örtü omuzlarınızın üzerinden örtün diyor. İşte ne oluyor? Omuzdan aşağı örtünce çarşaf ortaya çıkıyor. Diyorum ki bu işin tam dört dörtlüğü bu. Yani bir imtihana giriliyor 100 puan. İşte 50 sorunun 50'si. Yani örtünün yüzü bu işte %100. Ha oradan aşağı doğru inince örtü.